Kayıt aldın mı sen? Ha? Başladı mı kayda? Başladı.
İlyas'la Domaniç Dağı'ndayız. Burası tam neresi İlyas?
Muradağ'ın üst tarafı Koca Dağ diye geçiyor ama.
Koca Dağ'da şu çeşme var değil mi burada hemen? İlk yerindeyiz.
Tavşan halkının genelde su doldurduğu yer.
Az üst şey var, üst tarafı var. Zirve herhalde değil mi orası da?
Evet.
Normalde motorla gelirdik buraya.
Yani bu sene hava şartlarının birden aniden soğuması biraz bizi motordan eksik bıraktı ama
İlyas'ın yeni arabasıyla geldik. Hem onu test edeceğiz burada. Hava acayip soğuk. Böyle güneş olduğuna bakmayın. Ama gayet güzel ya. İyi yani.
havası da güzel.
Çayımız var, kahvemiz var, bir de bıçağımız var.
Evet, çayımızın olduğunu da ispat edebiliriz.
Hakikaten çay içelim ya.
Bugün yanımızda olmasını istediğimiz Mehmet Uysal, Ramazan Gökçe, tabii tekrar ben siz geldiniz. Mesut abi,
Ramazan bunu görünce çok kızacak.
buradan <laughs> unutulmadığınızı bir göstergesi. Siz olmasanız da
Ama çalışıyor adamlar, ne yapsınlar ya.
yani
Hayat emeklilere güzel, yapacak bir şey yok.
gerçekten de doğada yaşantı <laughs> hepiniz I love you. <laughs> Hanım Allah razı olsun pasta yapmış. <laughs> İkram için. Teşekkür ederim.
Ama bu öğle yemeği değil yani. Öğle yemeğinde güveçte ne yiyecektik lan? Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Ha. Hem fotoğraf çekilelim hem böyle bir havayı değerlendirelim diye geldik. Güzel bir gün olur inşallah.
Asıl maksadımız sonbahar Domaniç daha farklı olduğunu biliyoruz. Yani güzelliklerinin daha farklı olduğunu. Her mevsimin özellikleri farklı ama sonbahar benim için de gerçekten çok farklı. Doğa artık her şeyden bıkmış gibi, her şeyden usanmış gibi bütün güzelliklerini yere indiriyor. Sadece gövdesiyle. Ben buyum diyor yani. Sadece bu. Yeşil de olsam, kırmızı da olsam beni seven her şekilde tek gövdemle buradayım yani.
Yapraklar dökülmüş bu arada değil mi bayağı? 7 Kasım 2024.
Abi gece -3'e 4'e kadar görüldü herhalde büyük ihtimal 2 gün önce falan. Pek bir şeyin dayanacağını zannetmiyorum bu havada.
Ama kar yok yani. Yağmur da yok. Vallahi bu sene beni korkutuyor. Hakikaten korkutuyor.
Bulutlarımızı çalıyorlarmış, onu duyduk. Bulutlara aşılama yapıyorlarmış. Arkadaş öyle dedi. Bir bakın fark etmiyorsunuz dedi. Gökyüzünde hiç bulut yok. 2 gün önce yani bakıyorum dedikten sonra çıktım baktım. Gerçekten de bulutlar yok. Yani dedim saçma olduğunu biliyorum ama ya niye böyle bir şey yok?
Acaba çaldılar mı bulutları?
Hanıma da soruyorum. Yani, bulut gördünüz mü? Arkadaşlara soruyorum. O da hiç bulut hava nasıldı? 2 günden beri soruyorum mesela hava nasıldı?
Yani güneşli ama ya ben gece vardiyasında onunla pek gündüz dışarısını görme olasılığım zor ondan yatıyorum. Bir kalkıyorum saat 6 olmuş.
Aha gene çalmışlar bulutu.
Günden <laughs> merak ediyorum yani gündüz var mıydı bulut acaba?
<laughs> Ben fotoğraf çektiğimden bulut benim mesela hep dikkatimi çeker bulutlar. Bazı günlerde yazın da öyle, kışın da öyle bulut olmaz. Yani ama bazı günlerde de bulutlar olur. Rüzgar mesela bulutları süpürüp alıyor. Şeye bakarsan eğer meteorolojinin sitesine bulutların nerede olduğunu görürsün. Hangi yönden hangi yöne gittiklerini görürsün.
İki günden beri takip ediyorum ben.
Yani kimse çalmıyor yani.
<laughs> Öyle bir şey yok ya. Ben de zannetmiyorum da ama benim kafamı karıştırdı.
<laughs> Şey var ya, bu uçaklarla chemtrails diye bir şey var. Uçakların arkasında iz oluyor ya, böyle beyaz beyaz iz çıkıyor. Çocukken de hep dikkatimi çekerdi benim. Onunla diyorlar yeryüzünü ya da oradan geçen uçağın geçtiği yerlere kimyasal madde atıyorlar, bizi zehirliyorlar falan diyorlar. Buna inanan çok fazla insan var. Bir de şey var. Gerçekten inanıyorlar. Çok büyük delilleri de var kendilerine göre. Bunu araştırıyorum, tamam mı? Uçakların o yakıtlarından çıkan sıcak hava, bilmem ne, buhar. Hepsi onu oluşturuyor işte. Tepede hava çok soğuk.
Ya
Bak şeyde Tunus'ta 2014'te Şubat ayındaydık. Hava 23 dereceydi. Uçak havalandı, camlar buzlandı birden. Yani 10.000 metreye çıkınca, yani 10 kilometre havada uçuyor uçak sonuçta. Orada buz gibi bir hava var. Çok soğuk. Türkiye'de zaten buz var ama orada hava değişimi var. O sıcak buhar bir şeyler oluyor. Ama yine de ikna edemiyor insanları yani böyle bir şey.
komik ama küçükken uçaklar yükseldiğinde aşağısı gözükmüyor. Bu adam ince yeri nasıl görecekti? Nerede olduğunu nereden biliyor inecek? Bunlar vardı benim aklımda bazen.
Hala akıl alır gibi değil ya. Yani şimdi gerçi ona da inanmıyorlar da Ay'a araç gönderdiğinde doğrudan Ay'a gitmiyor. Etrafında dolanıyor yörüngesi. Dünyaya tekrar dönüyor yani. Dünya bir yandan dönüyor, o dönmeye çalışıyor.
Yani
Yani şeye düşün, biz arabayla eve gideceğiz şimdi. Evin yerini sürekli değiştiğini düşün. İşte matematik, fizik, bütün bunlar bunun için var. Biz onun için öğrenmedik yani. Ben hocaya diyordum, bunlar gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Gerçi Ay'a gitmiyorum ama işe yarıyor.
bir de şöyle bir insanı şaşırtan şeyse bir tane abi işte ailesi daha önce Almanya'ya gitti geldi. Ama Türkiye'de hiç gitmedi. Ya hepimiz de çok yakından tanıdık bir tane abi de. Abi sen hiç gitmeye düşünmedin falan dedim. Ya benim uçaktan çok korkum var falan. Neden abi herkes gidiyor geliyor? Lan oğlum düşünsene binlerce ton ağırlığında bir havada asılı kalıyor. Ya benim aklım ermiyor falan. O şekilde biraz korkuyorum falan. Öyle bir doğrusun ya yani düşünsene tonlarca demirin havada asılı kalması.
Yani işte bilmediğimiz için öyle geliyor. Hani çocukça konuşuyoruz belki ama bilmiyoruz yani. Bilmediğinden de korkuyor insan. Uçak da aynı şekilde. Çoğu korkmaya devam ediyor haklı olarak yani.
Yani Uçak bir Kayseri'den Van'a uçtum.
Hı.
Hakkari Yüksekova'ya giderken kargo uçağıyla.
Kargo uçağıyla mı yine? <chuckles>
Bir defa da <clears throat> şeyde deprem bölgesinde gönüllü olarak deprem bölgesine gittik.
Hı.
Kütahya'dan Adana'ya uçtuk.
Hı.
O da tekrar kargo uçağı denk geldi.
Hı. <chuckles>
Yani onunla pek bir şey hissetmiyorsun.
Hı.
Tren vagonunda biner gibi bindik. Ne etrafı görebildik ne bir şey, sadece bir hareket etti.
Hı. Hı.
Hareketten sonra inişe geçtik. Geldik dedik yani sadece bir mekan değişikliğini hissettik.
Hı.
Başka da bir öyle bir şeysi olmadı yani.
Ya benim bindiğim uçak da şeydi, 1980 model bir uçaktı. Tunus Hava Yolları'na ait. Hani 1990'larda falan 302'ler vardı ya. Böyle mavi muşambayla kapatmışlar koltuklarını.
Otobüsler.
Onun gibi bir şeydi, bir bindim içeri, bu ne lan? <chuckles> Ben Türk Hava Yolları'nınkini görüyorum kocaman, bizimki öyle şey 100 kişilik bir uçaktı böyle. Çok da tuhaf geliyor insana öyle.
Ya buradan ben de giderken de şimdi uçakla gideceğimizi biliniyor.
Hı.
İşte uçağın saati falan dediler Kütahya'da.
Hı. Hı.
Ama biz yardıma gittiğimiz için yani gazmalar, kürekler falan bir sürü.
Hı.
Ben aklımda yolcu uçağı var şu anda.
Ha.
Ya diyorum, bu da gazma, kürektir, yardım orada kullanacağımız aparatlar falan.
<chuckles> Hı.
Nereye koyacağız acaba?
Kargo bölümüne koyarsın.
Ya abi uçak yanaştı zaten yük kargo uçağıydı.
<chuckles> Hı. Hı hı.
Binlerce insan.
Hı.
Bırak gazma küreği sıkıştırma, binlerce.
6 Şubat 2023'ten bahsediyoruz değil mi?
Evet evet.
Ha tamam. O büyük 11 ildeki depremden.
Aynen.
Ha.
Orada 6 gün, 6 gün mü 5 gün mü yalan söylüyorum öyle
Bir gün oturup bunu konuşalım seninle ya. Vallahi insanlara anlatalım yani ne olduğunu.
5 gün oldu ya. Abi bilmiyorum da çok da bunun geriye döndüğün zaman biz sadece yardıma gittik orada aileden mesela
Hı hı.
bir insandan şey bekliyor ya. Küçücük bir çocuktan yardım, o kadar düşmüş insanlar var.
Hı. Hı.
Bir tane aile vardı unutamadım mesela. Gece vardiyasında çalışıyormuş çocuk. Eşi iki katlı dairede altlı üstü duruyormuş annesi babası.
Hı hı.
Yabancıydı çocuk. Yabancı zaten.
Hı hı.
Suriyelilerdi. Ya gitti, kesin yani bir öldüklerini kesinlikle biliyoruz yani.
Hı hı.
Biliniyor. Çünkü bina yerle bir olmuş.
Hı.
Yan tarafta bir tane daire var. Onun oraya girmeye çalışılıyor. İsmi Ali miydi? Öyle bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Geldi, geliyor bize yardım için yalvarıyor. Varıyoruz sadece göçün binanın başına. İşte ya buradan çıkma böyle bir zaten ya zaten tespit ediliyor.
Canlı çıkma ihtimali.
Şey olarak termal, sıcak termaller görülüyor.
Hı.
Hayvanlar, köpekler falan gösteriliyor.
Hı hı.
Ya kesinlikle yok yani, ispat ediliyor. Ya çocuk geliyor, içinden çıkmayan bir tane şey geliyor, o göçün bir tane delik buluyor. Deliğin parçasından çocukların ismini haykırıyor.
Hı.
Bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Kolundan giriyoruz, götürüyoruz. Yolun kenarına uzaklaştırıyoruz oradan. En fazla 5 dakika bak. 6. dakika demiyor, tekrar geliyor. Aynı sadece kafasını sokuyor böyle bir cam parçası gibi böyle Çerçevenin içinden.
Hı hı.
Tekrar çocukların isimlerini paylaşıyor. Ya annem bile bu katta, bizim çocuklar bu katta kalıyor diye anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar yani belki hiç uzaklaştırmadıysak 6-7 defa.
Hı hı.
Yani bir türlü ikna olmuyor yani.
Ama o umut lazım insana, yoksa nasıl yaşasın yani?
Yani bir tanesi ailesini komple kaybetmiş.
Hı.
Araba dışarıda kalmış. Bina yerle bir olmuş zaten.
Hı.
6-7 katlı bina sadece 2 katı kalıyor. Örnek veriyorum. Onlar 3. kattaymış. Üst katı 2. 3. kat duruyor. Arabanın anahtarını arıyor.
Hı.
Yani düşünebiliyor musun? O kadar gitmiş yani kafa. Aileden kimse kalmamış. Araba diyor çekilecek buradan diyor. Arabanın benim giriş kapısı buradaydı diyor. Böyle kendince kuruyor orada.
Hı. Hı.
Anahtarı biz askıya asıyorduk kapının girişine diyor. Burada. Ya
Hangi kat hangi kat bile belli değildir orada.
inan ondan aradık yani.
Hı.
Yani elimizden hiçbir şey gelmiyor. Zaten hepsi eks olmuşlar ailesinin.
Hı.
Ya düşünsene arkanda hiçbir şey kalmamış yani.
Çok acayip bir depremdi, Allah korusun yani.
Ya gece ben işten geliyorum mesela. Eve giriyorum. İlk önce çocukların odasına giriyorum.
Hı.
Hangisinin üstü açık diye. Üstü açık olanları örtüyorum. Kapılarını çekiyorum gidiyorum yani. Allah kimsenin başına vermesin. Allah kimseyi o anı bir daha yaşatmasın inşallah. Öyle bir kötü günler yani.
Bir gün seninle bu kurtarma faaliyetlerini konuşalım. Yani bir madenci olarak oraya gittiniz, bir sürü faaliyet yaptınız. İnşallah onu detaylı konuşalım, tamam mı?
İnşallah.